Bütün hakiki saadet ve halis sürur. Hakiki saadet. Öyle bir saadet lazım ki seni ne yapmasın, moralini bozmasın. Bir cenaze görünce o moralin bozuluyor. Uzak bir akraban olsan tamam. He biraz daha yakına çekilse, o en sevdiğini kaybetsen, en sevdiğinin hemen önünde. Sen hemen onun arkasında çok sevdiğin insan olduğu için hemen ilk safa zaten yerini alıyorsun. Orada namazını kılsan, o an sana lezzetli bir şey yedirilse bile ne yapıyorsun? Hiçbir şekilde lezzet almıyorsun. Oturduk hep beraber arkadaşlarla güzel bir yerde yemek yiyoruz abi. Güzel de bir ziyafet çekmiş bir arkadaş bize demiş ki gelin buyurun beraber yiyelim. Hep beraber olacaksa olacak dedik. Hep beraber oturduk yemek yiyoruz. Muhabbet ederken en sevdiğin yemeği sana getirdiler. Dedin ki o ben şunu çok seviyorum. Tamam ya bu abi biz onu getirin dediler. Getirdiler. Tam onu yerken hop bir telefon geliyor sana. Allah bu kim ya? Abi abim arıyor. Hayırdır abim niye arıyorsun sen? Hayırdır abi? Tam da elinde kaşık var ha. Şey yapmışsın. Bir kaşık atmışsın. Tadı damağında yani. Tam ikinciyi atacakken abi ne oldu? Yemekteyim. Kardeşim çok önemli bir şey var. Ne oldu ya? Annem vefat etti. Pat! Annem vefat etti. Üç kelime. O yemek senin için zehir oldu mu? Oldu abi. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Ne zaman o yemeği yese hep annesi aklına gelecek. Ama hakikati bilmiyor cihetiyle. Ama hakikati bilse öyle olmayacak. Ya hakiki saadet orada işte. Ölüm bir yokluk değil. Bir kayboluş değil. Gidin birinci mektubun ikinci sualine, ölümün ne olduğunu orada çok tatlı. İnkıraz değil, dağılmak değil, sönmek değil, bitmek değil. Yukarıdan şöyle bir sayıyor ki bir tebdili mekandır, bir tahvil vücuttur. Vücut değişikliğidir. Öyle ki düşünün Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın en çok sevdiği, hatta yürüyüşü onun yürüyüşüne benzediği kızı vardı. Hazreti Fatıma radıyallahu anh. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vefat etmeden önce yanına çağırıyor onu. Kızını. Kızım diyor artık herhalde diyor, yol göründü bana diyor. Ama kulağına bir şey söylüyor. Onu daha sonra Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatacak. O da bize söyleyecek. Kulağına diyor bir şey söyleyince diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Bir çığlık kopardı ki diyor o anda odadayken Hazreti Fatıma. Sonra tekrar çağırdı, kızım tekrar gel demiş. Kulağına yine Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam eğilip bir şey söyleyince bu sefer gülmeye, sevinmeye başlamış. Resul-i Ekrem ahireti irtihal ediyor. Tabi söylemiyor orada da. Hazreti Ayşe çok sıkıştırıyor, söylemem diyor. Ama daha sonra vefatına yakın Hazreti Fatıma vefatına yakın ona söylüyor çok sıkıştırınca. Çünkü söylemeseydi şimdiye kadar öğrenemeyecektik ona. Sana diyor Resulullah ne dedi orada? İlkinde dedi ağladın. Çok üzüldün. İkincide diyor sevindin. Bana dedi ki kızım artık ben gidiyorum. Ben dedi onu duyar duymaz dedi bir anda dedi boşaldım. Bir anda dedi ağlamaya başladım. Çünkü düşün Resulullah'ı kaybedecek orada yani. Ahirete irtihal edecek ama bir ayrılık olacak. Ayrılığa bakıyor. Sevinci ne olabilir biliyor musunuz? Tekrardan çağırıyor. Tekrardan bu sefer niye sevindin? Kızım bana ehli beytimden ilk gelecek olan demiş sensin. Of. O yüzden Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Gözümde ne cennet sevdası var ne de cehennem korkusu. Milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül, gülistan olur. O insanlar o işi cennet için değil ki. Kavuşmak var mı orada? Var. Tamam demiş ya. Ölüm olsun. Ne olacak ki? Kavuşmak var. İşte ehli hakikat ölümüne görüyor biliyor musunuz? Cenaze suretinde görmüyor. Ekstra zikre hadime lezzet diyor.
Hadis-i şerifte yirmi birinci lemada var bu. Ekstra zikri hadimi lezzet. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diyor. Tahrip edip acılaştıran. Kime göre? İşin hakikatini bilmeyene göre. Fanide kalana göre. Hakikati görene göre. Hakikati görene göre öyle bir şey yok. Çünkü hakikate görene göre o kabir bir tünel gibi. Cennet bahçelerinden bir bahçe olacak inşallah. Oradan o tünelden girip de çıkıyorsun ya, o tünelden hop cennet bahçelerine çıkacak. Cenab-ı Hak orada o manzaralarından seyredecek. Düşünsene, ölmeyi istiyor. Öyle de diyor, hakikate gören insanlar daha ölüm gelmeden diyor ölmek istemişler. Niçin? O ama sen diyorsun ya bu dünyaya öyle bir bağlanmışsın ki hiç gidesin yok. Ama onun o tarafta o kadar sevgilileri var ki hiçbir şey ona ne yapmıyor? Izdırap vermiyor. Okuyayım mı yerini? on dördüncü sözü açın. Hatimesine bakın. Hem zil hem hatimeden oluşur. on dördüncü zili depremle alakasıdır. Bir de hatimesine bakın. Hatimesine bakın. Buradan şuraya bağlayın. Hazreti Fatıma radıyallahu anhu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam o sözünden sonra nasıl bu kadar sevinmiş? Nasıl sevinmiş? Tek sevindirecek bir şey olabilir. Geliyor. Bakın abiler. Öyle bir haber gelecek size. Sizi tam düşürdüğü yerde tekrardan uyandırması lazım. Nedir? Ayrılıktan sonra kavuşmak değil mi? Yani öyle bir inanacaksın ki o zaman iki kere iki dört edersin kavuşmaya. O inancından sonra ne olacak? Cenab-ı Hakk'ın inayet ve keremiyle Cenab-ı Hak sana bu dünyada, bakın devamında söylüyor. Allah'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara ve esrara. Ya bil kuvve ya da bil fiil mazhardır. Kim gibi? Bura gibi. on dördüncü sözün hatimesinden okuyorum. Başta Habibullah, kabrin öbür tarafındadırlar. Hani ölen gidiyor ya, aa öldü falan, annem sen ayrıldım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eğer bir muhabbeti varsa bu dünyada onun için o bir sevinç zaten. Başta Habibullah kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Gidiyorlar. Evet, bugün gidenler var mı? Yarın biri de bize el sağlayacak. Gidiyorlar. Oraya doğru gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle, ne talep eder. Erkekçesini ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Ne kadar korkuyorsan kork, nasıl olsa sana gelecek yani. Demiş, orayı bir sen tünel vaziyetinde görürsen tünelden girip çıkmak gibi. Kabirde ne yapacağız? Cenab-ı Hak nasıl bizi anne kabrinden bu dünyaya doğurdu? Aynı şekilde de bu dünyadan kabrin ebedi aleminde doğuracak. O kalbi orada besleyecek. Elhamdülillah.